Köşesine denk getireceğiz aracımızla. Birazcık daha ilerlememiz gerekiyor. Tamamdır. Gayet güzel değil mi?
Hı hı. Evet.
Şoför koltuğundan baktığımız zaman camın tam böyle uç noktasında olacak. Evet, direksiyonumuzu 1,5 tur sağa çevirdik. Dörtlü düğmemizi açtık. Vitesimizi de geriye takacağız. Bundan sonrası için yapacağımız işlem, arabamızın tampon kısmında bir çıkıntı var. Aynamız düz olacak. Böyle trafiği görecek şekilde, diğer araçları, dubaları böyle rahat görecek şekilde. Trafikte hareket ettiğimiz gibi aynamız düz olacak. Sol ayna gibi kısacası. Şimdi burada çıkıntımızın alt kısmını kaldırımın dibine denk getireceğiz. Yavaş yavaş gelelim. Hızlı gelmek yok. Alan dar. Araç büyük. O yüzden yavaş yavaş geleceğiz ve dikkatli olacağız. Evet, debriyaja bas bakalım. Ağır ağır gelsin. Şimdi ayağımız frenin üstünde. Güzel. Tamamdır. Şimdi benim olduğum yerden bakınca kaldırım taşının dibiyle bizim aracımızın çıkıntısı, tamponun oradaki çıkıntı aynı hizaya geldi. Ama sürücü koltuğundan baktığımız zaman bizim tampon alt çizgimiz kaldırımın bir parmak kadar üstüne çıkıyor. Çünkü bu da sürücü koltuğuyla benim oturduğum koltuk arasındaki farktan kaynaklanıyor. Güzel. Tam yerinde şu anda. Şimdi tam sol yapalım. Güzel. Sonuna kadar çevirdik direksiyonumuzu. Evet, tam sol yaptık. Şimdi sağ aynamızı aşağı indireceğiz ki tekerleğimizi görelim. Neden? Bir şey yanlış gitmiş olabilir. Tekerleğimiz kaldırıma değmeyecek. İkinci ve üçüncü hamleye başlamamış olacağız. Yavaşça gelelim ayarladıysak. Evet. Gene yavaş gideceğiz. Debriyajına bas. Hafif bir hareket verdikten sonra debriyaja bastığında aracımızın ağırlığı ile kendisi geri geri gidiyor. Beyazlara bastık. Yavaş olacağız. Biraz daha gelelim. Çok az daha. Tamamdır. Kaldırım taşıyla aracımız paralel olunca duruyoruz. Arkadaki mavi çizgiyi geçmeyeceğiz. Güzel. Şu anda kamerayı büyüttüğümüz için birazcık böyle geçmiş gibi gözüküyoruz ama geçmedik. Şu an gayet iyi. Tamamdır. Şimdi çıkış yapacağız. Çıkış için dörtlümüzü kapatalım. Aynamızı düzeltelim. Eski haline getirelim. Çünkü trafiğe çıkacağız. Sağımızı solumuzu görmemiz gerekiyor. Güzel. Vitesimizi 1'e alacağız hemen. Sol sinyalimizi yakacağız. Evet, sol trafiği kontrol edeceğiz. Gaz yok burada gene. Debriyajı hafiften kaldıracağız. Aracımız yürüyünce bu duba ile aracımızın bu direği birleşince sağa doğru hızlıca çevireceğiz. Çevirelim. Güzel. Aferin. Sol aynamıza bakacağız. Evet, sinyalimizi vereceğiz ve bir yan trafiğe geçip ilerleyeceğiz. Güzel.